Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, A K P'de korku ve panik had safhada. O kadar durum vahim ve kötü ki artık mülakatta bile torpil yapmayacağız. Söz veriyoruz. Hani birileri söz verirken ayağını böyle kaldırır ya, söz veriyorum, söz veriyorum, vallahi söz veriyorum durumuna düştüler. Efendim bugün Erdoğan açıklamalarda bulundu. Yanlış adam, yanlış zaman, güle güle Erdoğan. Haberlere geçiyoruz. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Efendim kadınları koruyan ya da koruduğu iddia edilen altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla ilgili bir değişiklik olur mu olmaz mı? Özlem Zengin olmayacak demişti. A K P yeniden Refah Partisi ile bir araya gelince bu maddenin, bu kanunun değiştirileceğine dair şeyler ortaya atıldı. Özlem Zengin noktayı koydu, biz kadınların yanındayız dedi. A K P içerisinden yeniden Refah Partisi'nden tehditler gelmeye başladı. Özlem Zengin kızağa çekildi. Özlem Zengin'in sesi kesildi. Özlem Zengin tehditler alıyorum, çok zor durumdayım dedi. Tepki gösterdi. Kimse umursamıyordu. Bir anda Özlem'in üstünü cızmışlardı. Belki vekil dahi gösterilmeyecekti. Ama ne olduysa vekil gösterildi. Ebubekir Sofuoğlu. Gerek A K P'nin gerek de sağ kesimin profesör doktorlarından. Diyor ki üç A K P'li kadını hedef almış. Bunlar bir nevi cehennemlik demiş. Bir A K P Sakarya Milletvekili Çiğdem Erdoğan. İkincisi Derya Yanık. Üçüncüsü de Özlem Zengin. Efendim siz hangi listeden nereye girerseniz girin. Cehennem soğuyuncaya kadar, cehennem soğuyuncaya kadar, cehennem soğuyuncaya kadar diyor Ebubekir Bey. Tabii. Bunun üzerine Özlem Hanım gitmiş bir televizyon programına katılmış. Dayanamamış. Görüyorsunuz. Ben Müslümanım. Oruçluyum. Abdestliyim, namazlıyım, başörtülüyüm. Beni tehdit ediyorlar. Kimin cehenneme gidip gitmeyeceğini bilen yalnızca Allah'tır. Bunlar insanları cehenneme gönderiyorlar. Ben ne yaptım ki? A K P'nin kuruluşundan beri buradayım. AK Parti'den başka hiçbir partiyi düşünmüyorum. <laughs> Yapmayın kız. Ağlamayın. Dövüşmeyin. Cehennemde hepinize yer var. Siz merak etmeyin. Cehennemin kapıları sonuna kadar açılacak. AK Partililer geliyor. Ver mehderi. Tabii. <laughs> Oradaki melekler mehteri vere vere sizi cehenneme sokacaklar. Siz merak etmeyin. Ya bu kadar haksızlık, bu kadar hukuksuzluk.
Devletin malının çarçur edilmesi, ihaleye fesat karıştırma, çoluğun çocuğun sınavlara girerken çektiği sıkıntılar, senden olmayanın atanamaması. Ey yavrum ey, yüz yirmi sekiz milyar dolar, dört yüz seksen milyar milyon dolar artık neyse. Çocuğuna mama alamayan annelerin intihar etmesi, elbise alamayan babaların kendini asması, daha neler neler. Bir sürü cezaevindeki insanlar, Gezi Parkı davasından dolayı hala cezaevinde olanlar, yurt dışında olanlar, Türkiye'ye gelemeyenler, annesini babasını göremeyenler. Bunların hepsinin ahı var yavrum, ahı var. Heh. Eğer gerçekten cehenneme gidecekse bunlara sebep olanlar ve onların içinde bulunanlar gidecek. Siz merak etmeyin, hepinize yer var. Hepinize yer var. Ha bu arada Ebu Bekir Bey, madem rahatsızsın bu kadar, oy verme. Milleti oy vermemeye teşvik et. Ha? Hem ayranım dökülmesin hem de arabam kaza yapmaz. Değil mi? Verme, tepki göster. Bu kadınlar cehennemlik. Bunların olduğu partiye oy verilmezdi. Hey, tabii. Bir kere A K P kaybederse yağlı ekmek kadayıfı. İşin belki işinden gücünden olacak. Tabii. Şu an nereden nasıl para kazanıyor bilmiyoruz. Belki bunlar kesilecek. Herkesin böyle korkuları var. Şu an herkes korkuyor. İş adamından tut da devlette herhangi bir işte olana, memur olana, onu da geçtim herhangi bir üniversitede kadro almış, parayı cukkalayana. Hepsi korkuyor. Hepsi tir tir titriyor. Hatta şu önümüzdeki süreçte bayağı bir psikiyatriste, psikoloğa giden sayısı artacak A K P'lilerden. Ya kaybedersek korkusuyla. Ya. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Yeniden Refah Partisi'nde Aydın e, il başkanlığında kadınlı erkekli bir toplantı düzenlemişler. Kadınlar erkekler yan yana oturmuşlar. Bundan dolayı da içeride kavga çıkmış. Kadın erkek yan yana oturamaz. Yani kendi partisinde kadın erkek yan yana oturamaz diyen bir zihniyet yarın öbürsü gün A K P ile beraber iktidara geldiğinde e, ne yapar? Belli bir kesim için o Allah razı olsun on numara beş yıldız. Süper. Ama diğer bir kesim içinde ya böyle bir şey olur mu kardeşim? Bu nedir ya? Burası Arabistan mı? İran mı? Herkes kendine göre tepki gösteriyor. Biz de tabii ortadayız. Kim ne derse sen de haklısın. O diyor Tepki gösteriyor. Sen de haklısın. Tabii. Hepimiz haklıyız. Tek vatan, tek millet, tek bayrak dediler. İktidara geldiler. Tek domates, tek patlıcan, tek biber, tek salatalık durumuna düşürdüler. Evet arkadaşlar, domatesin kilosu otuz, patlıcanın kilosu otuz, salatanın kilosu yirmi iki, biberin kilosu yirmi beş lira oldu. Ha, zam şampiyonu soğanı unuttuk. Soğanın kilosu otuz lira oldu. Efendim iki bin on sekiz Haziran ayında bakıyoruz. Fiyatlar neymiş? Dolar dört beş lira civarında. Benzin altı lira. Tabii. Çeyrek altın üç yüz küsür lira. iki bin on sekizde. Verin yetkiyi, görün etkiyi dedi. Verdiler yetkiyi, gördüler etkiyi. Yıl iki bin yirmi üç. Ne oldu abi? Şu anda çeyrek altın üç yüz dört lira olan çeyrek altın şu an iki bin yüz lira. Benzin yirmi iki lira. Ya arkadaşlar, dolar on dokuz otuz. Hey yavrum hey. Verdiniz yetkiyi, gördünüz etkiyi. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan şimdi TOGG'u çıkarmış. Herkes arabasını, evini satıyor. TOGG almanın peşine düşmüş. Bu fakirin de bir soğanı, iki üç tane de patatesi var arkadaşlar. Temiz, hiç kullanılmadı. Hatta reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle mitinglerine götürdüm. Orada reisimize yaklaştım. Reisimizin o mübarek eli o soğanlara, patateslere değdi arkadaşlar. Bu soğanı, patatesleri satıp TOGG alacağım arkadaşlar. Açık artırma usulü olacak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. En iyi fiyatı veren arkadaşa bu soğan ve patatesleri vereceğiz. Haberiniz olsun. Herkes yorum. Efendim iki bin yirmi yılında Van Çatak'ta yaşanan skandal. Servet ve Osman iki köylü askeri helikopterden aşağı atılıyor. Adamlar ölmüyor. Ölmeyince de aradan üç sene geçiyor. Şimdi mahkemeye çıkartıyorlar. Hatta birisi sonradan öldü diye biliyorum da. yedi yıl hapis cezası veriyorlar. Örgüt üyeliğinde. Şimdi ölmediler. Tabii ölmeyince ne yaptık? Aldık tekrardan kendi mahkememizde yargıladık. Üstüne bir de yedi yıl hapis cezası verdik. Örgüt üyesi diyerek geçtik. Peki bunları helikopterden atanlara ne oldu? Hı? Ne oldu bunlara? Sizin adalet mekanizmanızda, hukuk mekanizmanızda helikopterden atmak gibi bir ceza sistemi mi var?
Bunları yapanlara bir şey olmadı. Siz bunlara mükafat da vermişsinizdir ha. Madalya takmışsınızdır. Bunları örgüt üyesi yapan ne? H T S kayıtları mı? Ne? Ne yaptılar yani? Hangi örgüte gittiler? Hangi örgüte ne yardımda bulundular? Van Çatak. Belki de kendi askeri personelini temize çıkarmak için böyle bir şey de yapmış olabilirsin. Nereden inanacağız biz buna? Neye göre? Hiçbir belge yok mesela. Sosyal medyada paylaşılan. Bakın arkadaşlar, bunlar örgüt üyesi dedik, tamam mı? Siz inanmadınız. Aa, bunlar da belgeler. Şuraya şuraya gitmişler. Şurada şununla buluşmuşlar. Tabii. P K K'ya şuna buna şu yardımı yapmışlar. Buna dair hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece haberde örgüt üyesi yazıyor. Savcı demiş ki bunlar örgüt üyesi ve olay bitti. yedi yıl hapis cezası. Yani öldüremedik, kusura bakmayın, yedi yıl hapis cezası vereceğiz demek gibi bir şey yani. Madem böyle haberler yapılıyor, böyle şeyler var ortada ve bunlar da örgüt üyesi. Bunun belgelerinin medya ile paylaşılması lazım. En azından bilelim. Yani adamların ayağa kalkmasını beklediniz üç yıl boyunca tabii. Anca iyileştiler, toparlandılar. Şimdi de mahkemenize çıkardınız. Ölselerdi problem yoktu. Efendim, C H P'nin İzmir Konak'ta yer alan seçim bürosuna saldırı düzenlenmiş. İdris İslam isimli bir şahıs eline taş almış, camlarını kırmış. Yakalamışlar. Niye yaptın? Herkes AK Partili olacak. C H P diye yaptım. Bile bile yaptım. Madde bağımlısı. C H P'den yapılan açıklamada bu arkadaşa birileri para verdi, bir şey verdi, bile bile yaptırdı diyorlar. Yani sonuçta o kadar düştüler ki madde bağımlılarından medet umar hale geldiler. Bu adam bugün taş attıysa artık ne karşılığında yaptı bilmiyoruz. Yarın eline silah, bıçak verir, birini yaralatırlar, birini öldürtürler. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Ya abi siz de her şeyi çok büyütüyorsunuz. Biz her şeyi çok büyütmüyoruz. Ülkede madde bağımlılığı bayağı bir büyüdü. Artık herkes bu lanet şeyi kullanmaya başladı. Çoluk çocuk ilkokula kadar indi. Ve bunların çoğusu para bulamıyor. Aileler yıkılıyor. Anneler, babalar çocuklarına para vermediği için çocukları tarafından darp ediliyor. O çocuklar kendi bedenlerini satmak zorunda kalıyor. Ve bu ülkede Şayet bu ve bunun gibi isimler paraya, o maddeye, o malzemeye muhtaçlarsa bugün eline ta- taş alır attırırlar, yarın silah verir öldürtürler. Ayık olmak lazım. Zor bir süreçten geçiyoruz ama demokrasinin, hukukun gelmesini istiyorsak maalesef yirmi senede bu halkın bu hale getirdiği zihniyetten bir şekilde kurtulmamız lazım. Ve bu da seçimli olacak. Seçime kadar inşallah bir sağ salim bir gidebilsek. Efendim A K P'nin en genç milletvekili adayı Nisa Alptekin on sekiz yaşında, daha kariyerinin başında. Milletvekili olursa basamakları birer birer değil onar onar çıkacak ve en kısa zamanda Erdoğan'ın danışmanlarından biri olacak diyenler var. Tabii ki ister istemez ya bu kız kim on sekiz yaşında nasıl milletvekili olur diye ufak bir araştırma yaptığınız, aa ya zaten bunun babası da eski A K P'li milletvekili İsmail Alptekin'miş. Hmm. Abisi de geçen ay mı ondan önceki ay mı nükleer bilmem ne düzenlenmesinin kuruluna atanmış. Şimdi dönüyorum şu soruyu soruyorum arkadaşlar. Ey benim kafası çalışan kardeşlerim. Ey Türkiye'de yaşamak zorunda kalan kardeşlerim. Ya el aleme ikinci dereceden, üçüncü dereceden terörist diyen, eşini dostunu terörist ilan eden, sırf akrabası dershaneye gitti diye, bankaya para yatırdı diye, ikinci dereceden, üçüncü dereceden terörist var diyen zihniyet, kendi ikinci derece, üçüncü derece çoluğunu, çocuğunu, eşini, dayısını, bibisini, halasını, amcasını, teyzesini, ninesini, bunların hepsini zengin etti. Seni de ülke elden gidiyor diyerek kandırdı. Sen de evet diyerek inandın. Sonunda da ebeninkini gördün. Gördün. Kör müsün oğlum? Bak işte görüyorsun. Çoluğunu çocuğu bak. Kendileri vekil oldular. Cebini doldurdular. Yetmedi. Çoluğunu çocuğunu oraya buraya getirdiler. Eşini dostunu akrabasını zengin ettiler. Yetmedi. Şimdi bir de bu çoluğa çocuğa dokunulmazlık almaya çalışıyorlar. Ve sen asgari ücretle çalışıyorsun. Ülke elden gider ha diyorlar, inanıyorsun. Ulan zaten ülke elden gitmişler. Ulan ülke diye bir şey mi kalmışlar? He? Zaten ülken elden gitmiş. Bir ülkenin elden gitmesi için illa başka bir ülkenin silahlı gücünün gelip seni kuşatması mı gerekiyor?
Zaten kuşatılmışsın. Soğanın memleketinde otuz lira soğanın kilosu. Patatesin memleketinde on beş yirmi lira patatesin kilosu. Ulan hayvancılığın memleketinde yaşıyorsun, on beş yirmi lira sütün kilosu. Neyin kafası lan bu? Neyin ey çekip meydan okuması? Abi uzaya gideceğiz. Ulan patates alamıyorum patates. Soğan alacak gücün yok. Ucuz ekmek almak için halk ekmeğin önünde böyle durmuş götüm uzaya gideceğine inanıyor. <laughs> Kendi içinden, kendi eşi, kendi dostu, akrabası terörist ilan ediliyor. Abi elbet bir suç işlemiştir. Ne suç işledi diyorsun mesela. Ne yaptı mesela? Ne oldu? Ne yaptı? Abi bankaya para yatırmış. Oğlum sen bankaya para yatırmıyor musun? Yatırma. Yarın senin yatırdığın bankada terörist ilan edilse, o bankaya para yatıranlar da terörist. Ne olacak? <laughs> Sen de teröristsin. Onun için hiç umursamamak lazım. seksen lira mı oldu soğan? Beter ol. yüz lira mı oldu patates? Beter ol. Deyip geçeceksin. Bak her şeyi gözünün önüne sokuyoruz. Bak çocuğu da milletvekili oluyor. Sen olabiliyor musun? Senin eşin, dostun, akraban olabiliyor mu? Ne oluyor? Sonra bunlar geliyor aranıza, gidiyorsunuz mahallelerde. Tabii size de teşkilatları vermişler, orada takılıyorsunuz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyur, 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 otur, otur, otur. Kim? Evet, evet, evet vekilim, evet vekilim. Yıkama, yağlama. Yalakalık. Başka da bir şey değil. Niye? Aman ha, kentsel dönüşüm olur, bir şey olur. Normalde herkes bir milyona daire alıyorsa bu A K P'de olduğu için buna beş yüz liraya daire verirler. Veya bir yolunu bulursa A K P gençlik kollarına gider, oradaki başkanlarla tanışır. Belki de bedava verirler. Bir kişi ucuza daire alacak diye peşine millet takılıyor. Sonra da bunun adına da diyorlar ki vatanı milleti savunmak, devleti savunmak, devletimin yanında olmak. Çıkarcı menfaatçisiniz yavrum. Tamam. Boşuna birbirimizi kandırmayalım. Ha bu arada ya Mustafa Destici'ye ne oldu ya? Yani ne diyordu ben Hüdapar'la bir araya gelmem, Hizbullah'la bir araya gelmem, onlar A K P'ye destek veriyorlar, A K P'nin listesinden girecekler falan diyordu. He, böyle kabadayı tavırlar falan. Asarız keseriz ayağı. Ne oldu?
Erdoğan'la aynı kareye girmiş. Hüdapar, Büyük Birlik Partisi Mustafa Destici. Yan yana fotoğraf çekilmişsin. Nasıl bir duygu Sayın Mustafa Destici? He? Erdoğan bu çıkışı yaptıktan sonra özellikle seni almış, o adamın yanına koymuş. Benim yanımdaysan bu tarz konuşmalar yapamazsın sübliminal mesajını vermiş. Ya ayağını denk al ya da yanımdan uzaklaş demeye mi çalışmış? Bilmiyorum. Bir hafta önce, iki hafta önce Hüdapar'a bu kadar sallayan Mustafa Destici bir hafta sonra Erdoğan'la aynı karede yer almak için Hüdapar'ın başkanının, Zekeriya mıydı onun adı? Yanında yer alması, aynı fotoğraf karesinde durması, işte siyasetin ve siyasetçinin ne olduğunu bize gösteriyor. Bunu illa Mustafa Destici üzerinden görmemize gerek yok. Zaten Erdoğan yirmi yıldır bize bunu gösteriyor da hani Erdoğan'ı tanrılaştıranlar, bir kutsallık vaat edenler, onda bir kutsallık görenler buna inanamayabilir. Ama Mustafa Destici üzerinden mesela bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra elli, elli sekiz Hizbullahçı, elli sekiz Hizbullahçı serbest kaldı. Güneydoğu'yu kana bulamışlar. Domuz bağıyla kim bilir kaç tane insanı öldürmüşler. Bu arkadaşlar sessiz sedasız serbest bırakıyorlar. Ve siz de bu tiyatroyu izliyorsunuz. Sesiniz çıkmıyor. Susuyorsunuz. Gidip Allah razı olsun der gibi A K P'ye oy veriyorsunuz. Düşündürücü. Efendim Zafer Partisi'nde Tayyibe Merve Çakar İstanbul birinci bölgeden on dördüncü sıradan milletvekili adayı olmuş. Kızımız on sekiz on dokuz yaşında görünüyor. Belki badana boyadan yirmi yirmi dört de olabilir, bilmiyoruz. He. on dördüncü sıra İstanbul birinci bölge Zafer Partisi, isim Tayyibe Merve Çakar. Allah Allah. <clears throat> Kızım sen müebbet hapis cezası alırsın. Demeyeyim demeyeyim dedim. <laughs> Senin, senin birinci sıradan aday olman lazım ya da git ismini değiştir. Kız Tayyibe Merve Çakar ne demek? Allah'ın kitabı seversen. Yani bu ismi anne baba koyarken ne düşündü de koydu acaba? Bilmiyorum yani. Tayyibe Merve Çakar. Güzel isim aslında. Sizce arkadaşlar güzel isim değil mi? Allah var. Bence güzel isim yani.
Yanlış zaman yanlış insan. Erdoğan kes kopyala yapıştır yapmaya devam ediyor. Ali Babacan'ın yapmak istedikleri projeleri okumuşlar. Seçime otuz üç gün kala bunları kopyalayıp Erdoğan'a prompterdan okutmuşlar. Şimdi neymiş efendim? Mülakatı kaldıracakmış Erdoğan. Gençlerimiz ne yapacakmış? Aldıkları puanlarla atanacaklarmış. Mülakatı getiren, işi zorlaştıran, mülakatla A K P'lileri işe alan, A K P'lilerin dışında herkesin üstünü çizen, A K P'lilerin dışında kimseye ekmek vermeyen, devlet kapısını insanların yüzüne kapatan AK Parti, Erdoğan'ın yeni vaatleriyle iki bin yirmi üçü kazanmayı hedefliyor. Önümüzdeki süreçte ne olur bilmiyoruz. Ali Babacan tepki gösteriyor. Yanlış insan yanlış zaman bizim vaatlerimizi kes kopyala yapıştır yapıyor ve milletten oy istiyor diyor. Erdoğan hep böyle. Kılıçdaroğlu'nun da vaatlerini kes kopyala yapıştır yapmıştı. Oy istemişti. Şimdi Ali Babacan'ın kes kopyala yapıştır yaparak vaatlerini oy istiyor. Milleti bu duruma getiren sen, gençleri bu duruma getiren sen, A K P'liler dışında kimsenin atanmasına müsaade etmeyen zihniyet sizin zihniyetiniz ve bu zihniyet diyor ki biz değiştik. Acaba alabildiğiniz kadar A K P'liyi aldınız, artık alacak kimse kalmadı da şimdi sıra sizden olmayanlara mı geldi? Sayın Erdoğan, bu soruyu sorarlar. Şimdi sıra sizden olmayanlara mı geldi? Biz de gideriz. Sizden olmayanlara oy veririz. Sizi göndeririz. Heh. Sizin döneminizde işe girenler nasıl girdilerse, eğer hak ederek girmedilerse işten atılırlar. Heh. Yerlerine hak edenler gelirler. Nasıl ama? Güzel fikir. Ah. Efendim A B D'nin New Jersey eyaletinde Omar isimli bir camide, genelde o bölgede Türkler ve Müslümanlar çoğunlukta. Sabah namazında cami imamını bıçaklamışlar. Evet, namaz kıldırdığı sırada İstanbul asıllı Şerif Zorba isimli bir şahıs almış eline bıçağı imama saplamış. Tabi yakalanmış. İstanbul'dan, Türkiye'den üç ay önce gitmiş oraya. E, ruhsatsız silah taşıyor. Adam yaralıyor. Ve bu arkadaş, bak bu arkadaş Amerika'ya alınıyor. Hmm. Şimdi dönüp şu soruyu sormamız lazım. Bu arkadaşın sicili temiz miydi Türkiye'deyken? Sicili eğer problemliyse bu arkadaşı Amerika nasıl kabul etti? Yok, eğer bu arkadaşın sicili problemsizse gitti cami imamından ne istedi?
İşin içerisinde yani ister istemez üç harflerin de olduğunu düşünüyorum yani sonuçta. Birileri özellikle bu adamı oraya gönderip e, o cami imamının kim olduğunun iyi araştırılması lazım. E, özellikle temizletmek istemiş olabilirler. Yoksa sen Amerika'ya gideceksin. Amerika seni kabul etmiş, kaçak maçak bir şekilde girmişsin. Ruhsatsız silah taşıyacaksın ve gidip cami imamını yaralayacaksın. Yani ruhsatsız silah taşıyan birisi camiye silahıyla gelir sıkardı. Öldürmeye teşebbüs değil de birilerine gözdağı veriyorlar. O bölgeye iyi bakmak lazım. O bölgede kimler yaşıyor? Düşündürücü. Efendim A K P'li avukat Ercan Bey'imiz tabii Erdoğan'ın elinden plaket almış iki bin on üç yılında. Şimdi sıra geldi artık milletvekilliğine demiş. Gitmiş parayı basmış A K P'ye milletvekili olarak başvurmuş. Kendinden emin. Tabii hem avukat hem Erdoğan'ın elinden plaket almış falan. Hatta iki bin on üç yılında o plaketi aldıktan sonra fotoğrafın altına şu notu düşmüş. Büyük ustamız, büyük liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan plaket alacak olmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyorum. He. Efendim bu dönemde A K P'den milletvekili adaylığına başvurmuş. Ama üstünü çizmişler. Ezgin bunun üzerine Twitter'dan Erdoğan'la olan fotoğrafını paylaşıyor ve en çok ne zoruma gidiyor biliyor musunuz dostlar? En zorlu ve en riskli dönemde bu davaya hizmet et. Bayrağını Diyarbakır'da salla, tehditler al. Kimsenin konuşmaya cesaret edilemediği dönemde cesaretle hakikatleri konuş. Yıllarını ver. Sonra da Hulki Cevizoğlu kadar değer görme. <laughs> Ey yavrum ey. Küstün mü? <laughs> İyi olmuş. Sizin gibilere iyi olmuş. Kötü alıştınız tabii. <laughs> Kötü alıştı bunlar. Abi ya, abi aldık artık tamam, vekilliği de verirler. E, tabii bu zamana kadar hizmet ettik. Bak Hulki geldi tokatlıya tokatlıya. Savcı Sayan da geldi tokatlıya tokatlıya. Ne oldu? Belediye başkanı oldu. Oradan yürüdü. Ha şimdi onun da üstünü çizmişler. İzmir'den altıncı mı sekizinci sıraya koymuşlar ama olsun, buraya bu zamana kadar kim bilir neler neler yaptı. Şu seçimi bir kaybetsinler. Ondan sonra neler yaptığını görürüz. Sen ne yaptın? Diyarbakır'da bayrak sallandırdın he? Ne oldu peki? Ne verdiler sana? Karşılığında ne aldın? Belki bir tane hani kentsel dönüşüm adı altına bir şey yaptılarsa sen de başvurmuşsundur. Yarı fiyatına ucuza bir dairen olmuştur. Belki. Onun dışında ha sağda solda fabrikalar varsa oralara eşini, dostunu, amcanı, bibini, halanı, teyzeni yerleştirmişsindir. Belki.
Sonra? Sonrası yok, bu kadar. Ne bekliyorsun yani? Sen avukatlığa devam et. Davalarda iyi paralar var. Tabii.